Şimdi Urfa'mızda yaklaşık 30 bin civarında öğretmen var. Bunun yanılmıyorsam norm sayısı 35 binlerin üzerinde. Dolayısıyla hali hazırda 7 bin civarı öğretmen açığımız var. Yani biz bunu bir türlü kapatabilmiş değiliz. Niye kapatamıyoruz? Çünkü az önce de söylediğiniz gibi bunu kapatmanın yolunu ne bulmuş hükümet ya da devlet? Sözleşmeli öğretmenlik adı altında. Sözleşmeli öğretmenlik nedir? İşte sizi Urfa'ya atadığım zaman 3 ay, daha önce bu 6 yıldı, şimdi 4 yıla indi. 4 yıl siz zorunlu orada kalacaksınız. Sonradan kadroya geçip istediğiniz yere tayin olabilme hakkınız var. Şimdi biz hep söyledik, yine söylüyoruz. Yani öğretmenleri böyle kanunla, mecburen, dayatmayla, baskı uygulayarak, farklı yöntemler geliştirerek ben seni oraya gönderiyorum, sen zorla orada 4 yıl kalacaksın. Bu doğru bir yaklaşım değil. Hepimiz insanız. Hepimizin duyguları var. Yani beni zorla burada tutamazsınız. Öyle imkanlar, öyle hizmetler, öyle çabalar gerçekleştirin ki ben kendi isteğimle A köyünde, B köyünde ya da nerede o görevi yapıyor isem kalayım. Biz dedik ki mutlaka böyle o tür zor şartlarda, kırsal alanlarda işte ulaşımın sıkıntılı, sosyal çevrenin dar olduğu, sonuçta duygusal insanlarız. Mutlaka muhabbetin oluşacağı, gezeceğimiz, göreceğimiz yerlerin olması gerekir. Bu açılardan kısıtlı olan yerlerdeki öğretmenlerimize ya da kamu çalışanlarına mutlaka belli bir ücret ödemeniz gerekir fazladan. Şimdi düşünün, ben bir öğretmenim. İşte en sıkıntılı yerimiz neresi olsun? En uzak ilçemiz Ceylanpınar olsun. Ceylanpınar'ın A köyünde de diyelim 5000 alacağım. Ankara Çankaya'nın en gözde okulu olan B okulunda da 5000 lira alacağım. Siz bu farklılığı sağlamaz iseniz maddi açıdan bir an önce ben o köyden gitmeye bakarım. Her türlü yolu denerim. O yüzden biz diyoruz ki gerçekten şartları zor, kırsal alanda yaşayan, ulaşımdır, diğer sosyal alandır vesairesi dar olan yerlerde mutlaka belli bir ek fazladan ücreti o öğretmene veriniz ki öğretmen isteyerek, severek orada kalsın. Bakın, vermediği halde her tür arkadaşımız, öğretmenimiz her türlü fedakarlığını yine de yapıyor. Ama bir de insanın gönlünün hoş olması gerekir. Benim burada en azından ben kendi kendime diyebilmeliyim. Madem ekonomik, mali bir fazlalık var, ben burada 5-10 yıl kalayım.
En azından bir birikimimi sağlayayım. Ondan sonra memlekete gideyim. Yani sizin bu tür imkanları bana sağlamanız gerekir ki ben hem o köyde fazla kalayım, hem o okuldaki öğrencilerimle haşır neşir olayım, hem de daha uzun süre kalayım ki gerçekten buradaki eğitime bir katkı fazladan sunmuş olalım. Ama siz de bunun karşılığında bana ek bir gelir, ek bir mali ödenek vermeniz gerekir. Yoksa ben kanuna binaen sizi oraya atadım. Orada bu işi yapmak zorundasınız, yapacaksınız. Zaten öğretmenlerimiz hepsi kendi işini yapıyor. O konuda sorun yok. Ama bir de az önce dediğim gibi yani isteyerek beni mutlu edecek bir şekilde orada kalmamı sağlarsanız bu hem toplumsal fayda açısından hem ülkenin geleceği açısından hem toplumsal aydınlanmanın önünü açacak yollardır. Bunu yetkililere hep söyledik. Söylemeye de devam edeceğiz. Bundan başka çözüm yolu da yok. Dolayısıyla şartların ağırlaşmasına oranla mutlaka siz bu öğretmenlere ek bir tazminat, ek bir hizmet ücreti, ek bir para mutlaka ödemelisiniz ki o öğretmen, merkezdeki öğretmenin sosyal ortamından, şartlarından, gezebilme imkanından yoksun kalmış ise bunun farkının mutlaka öğretmenlere ödenmesi gerekir ki daha gönül huzuruyla, mutluluğuyla orada kalabilsinler. En azından bu insanlar biraz daha mutlu ve bahtiyar etmek gerekir. Her yıl öğretmen alımı olduğunda gerçekten Urfa'ya aslan payı dediğimiz oranda öğretmen veriliyor. Mesela geçen yıl verilen 2900 civarıydı. Ocağın 15'inde de 15.000 öğretmen alımı oldu. Ocak ayının sonlarına doğru bu dağıtım olacak. Buradan da nereden bakarsanız bakın 2-3 binden az öğretmen Urfa'ya gelmeyecek. Bu da çare değil. Niye çare değil? İşte az önce söyledim ya, öğretmeni bu bölgede tutabilmenin yollarını da bizim bulmamız gerekir. Urfa olarak, insan olarak, köydeki yaşayanlar olarak her türlü fedakarlığı, gayreti, emeği zaten harcıyoruz. Öğretmen de bunu harcıyor. Ama siz ek bir para vermeden bunu çözebilme imkanınız kesinlikle olmayacaktır. Ama Haziran ayına baktığınız zaman mesela geçen yıl Urfa'dan giden öğretmen sayısı 3500'den fazla. 3500 ki 3500 sayısı çoğu küçük illerimizin öğretmen toplamı kadardır.
Bunu görmemiz gerekir. Niye sirkülasyon Urfa'dan batıya çok? Yani yetkililerimizin, bakanlığımızın, siyasilerimizin, devletimizin, hükümetimizin bunları görmesi gerekir. Doğudan sürekli batıya bir öğretmen sirkülasyonu var. Siz burada öğretmen tutmak istiyorsanız, sonuçta hepimiz maaşımız için tabii ki çalışıyoruz. Kendi çoluk çocuğumuzun rızkı için çalışıyoruz. Bu tür alanlarda çalışan insanların bu maddi imkanlarını da mutlaka artırmanız gerekir. Zorluklarına göre ek bir tazminat ödemeniz gerekir ki insanlar buradan daha kolay bir şekilde gitmek istemesinler. Yoksa öğretmene saygımız var. Tabii ki süresini dolduran istediği yere gidebilme hakkının olması gerekir. Ama ben bu zor şartlarda hali hazırda birkaç yıl kalmak istiyor isem bunun mutlaka bir karşılığının bana verilmesi gerekir. Biliyorsunuz sanayide bir mesleki eğitim merkezimiz mevcut. Tabii ki koskocaman Urfa'da bir tane var. Dolayısıyla özellikle şey açısından kalifiye eleman oluşturma açısından bu mesleki eğitimlerin mutlaka olması gerekir. Hali hazırda bakanlığın yeni bir çalışması var. Belki sizin de bilginiz vardır. İşte normal meslek okulları içerisinde mesleki eğitime yönelik sınıflar açmak. Yani böyle yalnızca bir okula hapsetmekten ziyade mevcut okullar içerisinde, meslek okulları içerisinde de bununla ilgili sınıflar açarak işte biliyorsun bunlar bir gün okula gidecek, 4 gün bu iş yerlerinde çalışacaklar. Dolayısıyla hem asgari ücretin belli bir oranında maaş alacaklar, hem de kendi yaptıkları işi daha ideal bir şekilde öğrenip en azından toplumun ekonomisine katkıda bulunacaklar. Dolayısıyla hepimiz mutlaka üniversite okuyup da bir yerlere gelmek zorunda değiliz. Dolayısıyla hepimizin üniversite okuyabilme imkanı da belki yok. Ya da hepimizin üniversiteye gitmesine de gerek yok. Düşünün, her yıl üniversite sınavına 2,5-3 milyon arasında insan sınava giriyor. 2,5-3 milyon. Güzel okullar kazananlar 150-200 bin öğrencimiz. Hiç kazanamayan var. Bazen duyuyoruz işte 0 puan alanlar var. Yani söylemek istediğim, hepimiz okumak zorunda değiliz. İşte bu mesleki eğitim merkezinde ya da mesleki eğitim sınıflarında olan öğrencilerimiz sanayide ara eleman dediğimiz gerçekten ileride hem işi hazır hem kendi işini daha ideal, uygun bir şekilde en iyi şekilde öğrenerek Hem hayatını idame ettirebilme, buradan kendi geçimini sağlama, hem de yaptığı işi severek, isteyerek daha kaliteli ve bilimsel bir şekilde yapabilme imkanının sağlanması tabii ki önemli bir noktadır. Niye bunu söylüyorum? İşte mesela yüz binlerce öğretmen de hali hazırda okumuş ama ataması yapılmıyor, ihtiyaç yok. Dolayısıyla siz o okulu okuduktan sonra gelip bu tür mesleki okullarda ya da mesleğe yönelik işlerde çalışabilme durumunuz olamaz. Belli bir yaşa gelmişsiniz, artık belli bir aşamadan sonra bunlar öğrenilmez. İşte ideal olan nedir? Lise döneminde bu tür yerleri görerek hem eğitimini geliştirmek hem yaptığı işle ilgili memleket adına daha kalifiye elemanlar kazandırarak bu tür çalışmaları devam ettirmek açısından oldukça önemlidir, kıymetlidir, değerlidir. İnşallah bunun daha geliştirilip en azından ara eleman dediğimiz ileriye yönelik hem kendi iş alanını açabilme, hem kendi kazancını sağlama, hem de akademik, bilimsel bir açıdan bu işleri yapmak en ideal olandır. İnşallah daha da ileriye götürülüp geliştirilir diye umut ediyorum. Doğrudur. Mutlaka pozitif ayrımcılık yapılmak zorunda. Niye? Az önce dedik işte genç nüfus. Yaş ortalamamız 20-21. Milyonlara yakın gencim var. Tabii biz bununla övünebildiğimiz kadar işsizliğin en yoğun olduğu illerin başında Urfa geliyor. Öğrenci potansiyelinin en yoğun olduğu illerin başında Urfa geliyor. Altyapı sorununun, sıkıntısının bilmem nesinin en yoğun olduğu illerin başında Urfa geliyor. Eğitim açısından bakıyorsunuz 78, 79, 80'lerdeyiz hep. Gerilerdeyiz. Bu lise giriş sınavları olsun, gerek üniversite sınavları olsun. Şimdi biz genç kitlesiyle, öğrenci kitlesiyle övünüyor isek, ki övünmek doğrudur, ama bunları en uygun, en kaliteli, en donanımlı şekilde yetiştirip toplumsal faydayı en üst düzeye çıkarmamız önemlidir. Şimdi gençlikle övünüyoruz ama işsizlik en fazla oran buradaysa, herkes işsizse bununla övünmenin gereği yok. Bilakis gençliğimizi ne yapıyoruz? Olumsuz yönlere, kahve köşelerine, tabiri caizse sürekli umutsuz ortamlara yönlendirmiş olacağız. O yüzden bunlar bir ülkenin geleceğidir tabii ki. Bunlar bir ülkenin gelişmişliğini, bir ülkenin çağ atlamasını, işte en üst düzeye ulaşmasını sağlayan kriterlerdir. Ama biz bu gençlerimize iş, aş ve o imkanları da mutlaka seferber etmemiz gerekir. İşte az önce söyledim.
Urfa Türkiye'de en fazla nüfus doğurganlık oranı illerin başında geliyor. Biz hali hazırda bunun hesabını kitabını yapmamız gerekir. Mesela ne diyoruz? Eğitim 20, 30, 40, 100 yıllık bir plan dahilinde yapılır. Biz hali hazırda var olan sorunlarımızı halledememişiz. Ve 10 yıllarca, 20 yıllardır sorunlar birikiyor. Bizim bunları iyi görmemiz gerekir. Biz mevcut sorunlarımızı çözmeden sorun üzerine sorun ekliyoruz. Dolayısıyla sorunlar büyüdükçe çözebilme imkanınız da daralıyor. Mesela Eyyübiye'yi örnek vereyim. Buradan yerel yöneticilerimize de ben bir şeyler söylemek istiyorum. Yani bu tür yeni yerleşim alanları açılırken, nasıl ki konutlar, sosyal donatılar bilmem neler yapılırken okulun alanının da mutlaka ayrılması gerekir. Okul alanlarının çok çok şekilde bırakılması gerekir. Niye? Bir gökdelen dikiyorsunuz, 15-20 katlı bina. Düşünün, en azından içinde 40-50 daire oluyor. 40-50 dairenin iki çocuğu olsa 80 kişi. Bunlar 3-4 sınıfı doluyor. Bu bir bina. Site oluyor, mahalle oluyor, bilmem ne oluyor. Yüzlerce bu şekilde gökdelenler dikiliyor. Yani bu tür yerler ayrılırken bunun hesap kitabını nasıl yapmayız? Hali hazırda günümüzde okul yeri yapabilecek alanlar yok. Mevcut alanları mutlaka biz bunlar için bırakmamız gerekir. Kesinlikle başka bir şeye dönüştürülmemesi gerekir. Okul için bırakılacak, plan program daha sağlıklı bir şekilde yürütülecek. Dolayısıyla mevcut olabilecek öğrenci sayısına göre bu tür alanların daha geniş şekilde, daha muntazam bir şekilde, daha böyle kendi çocuklarımızın ideal eğitim öğretim görebileceği şartların mutlaka oluşturulması gerekiyor. Ama hali hazırda okul yapılacak yerlerimiz yok. Yani bu vebal hepimizin boynunadır. Bu görev hepimizin görevidir. Dolayısıyla siz toplumsal yapılarda kesinlikle cimrilik yapmaya, o şeyi değiştirmeye hakkımız yok. O yüzden bu memleketin çocuklarına en iyi hizmeti, en sağlıklı hizmeti, en sağlıklı altyapısı hazır ortamlar bırakmamız gerekir.